Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar herkese. Evet, bugünkü konumuz çok çok önemli. Geçtiğimiz hafta yayınlamış olduğum bir video ile ilgili konuşmak istiyorum. Kalp gözünün açılması insanlar için faydalı mıdır, zararlı mıdır? Kalp gözü açık olan insanların neler görebileceği, neler yaşayabileceği ve kalp gözünün açık olmasının insana ne gibi faydalar sağlayabileceği hakkında biraz konuşalım istedim ve bugünkü videoyu doğaçlama olarak hazırlamak istedim sizlere. Şimdi arkadaşlar, kalp gözü çok çok önemli bir konu tabi. Birçok arkadaşımız bunu çok istiyor eminim. Yani yorumlarda da gördüm. Birçok kişi kalp gözünün açılmasını istiyor. Fakat kalp gözü açıldıktan sonra neler yaşayacaklarını bilmedikleri için kalp gözünün açılmasını çok isteyen arkadaşlar bu konu hakkında biraz daha düşünmeliler diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir evliya, Allah dostu kalp gözünün açılması için bu yola başvurmamış. Yani Allah'a yakın olmak için zikir yoluna girmişler. Kendilerini dünyadan soyutlamışlar. Gerektiğinde inzivaya çekilmişler. O yüzden hiçbir evliya, hiçbir Allah dostu kalp gözüm açılsın diye uğraşmamış arkadaşlar. Aynı şekilde diğer bir konu ise keramet. Yani evliyalar hiçbir zaman keramet talebinde bulunmamışlardır. Yani Allah-u Teala'nın lütfudur o keramet onlar için ve gerektiğinde onu da kullanmışlardır Allah-u Teala'nın dilemesiyle, yardımıyla. Çünkü kerametlerin asıl sahibi Yüce Rabbimiz Allah-u Teala Hazretleridir. Bu yüzden hiçbir evliya, hiçbir Allah dostu keramet talebinde bulunmamışlardır. Çünkü keramet göstermek için zaten hiç kimse evliya olamaz arkadaşlar. Böyle bir düşünceyle hiç kimse evliyalık yoluna girmemiştir. Şimdi kalp gözü açılmak gerçekten zor bir olay. Yani hele hele şu dünyada kalp gözünün açılması çok çok zor bir iş arkadaşlar. Çünkü her türlü fesat günümüzde yaşanıyor. Faizin girmediği ev kalmayacak buyuruyor Efendimiz ahir zaman için konuşurken. Ve bakıyorsunuz gerçekten kredi çekmeyen neredeyse kimse kalmamış dünyada. Ama siz siz olun, eğer gerekmiyorsa kredi asla çekmeyin arkadaşlar. Çünkü kredi insanın maneviyatını alır götürür, evindeki bereketi alır söker atar. Krediden uzak durun, faizden uzak durun arkadaşlar. Öncelikle kalp gözü açılması için helal lokma çok önemli. Bunun yanında beş vakit namazınızı cemaatle kılmaya gayret göstermelisiniz. Ve günlük yapabileceğiniz bazı zikirler var tabi. Çok çok önemli olan zikirler var. Özellikle sabah namazından sonra, sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra Güneş doğduktan kırk beş dakika sonrasını çok çok iyi değerlendirmelisiniz. Çünkü bu saat dilimi zikir için çok önemli bir dilim. O saati iyi değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Yine gece yatmadan önce, yani akşam olduğunuzda mutlaka Peygamber Efendimiz nasıl her gün yatmadan önce yetmiş defa tövbe edermiş, Allah'tan af dilermiş. Yani estağfirullahil azim ve etûbü ileyh. Bunu yatmadan önce mutlaka yetmiş defa olabilir, yüz defa olabilir. Bunu mutlaka söyleyin arkadaşlar. Çünkü gün içerisinde işlemiş olduğumuz günahları temizlemek lazım. Bu da akşam yatmadan önce yüz defa estağfurullah çekmekle, Allah'tan mağfiret dilemekle olabilecek bir şey. Tabi kul hakkı hariç kendi bireysel günahlarımız için mutlaka estağfurullah el azim ve etûbü ileyh zikrini çok söylemeliyiz. Bunun yanında Peygamber Efendimiz yine buyuruyor, dile hafif fakat mizanda çok ağır basacak iki kelime var diyor. Bu da Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim estağfurullah ve etûbü ileyh. Estağfurullah ve etûbü ileyh kısmı daha sonradan büyük zatlar tarafından bu zikre ilave edilmiş. Yani her Subhanallahi ve bihamdihi dediğimizde sonunda estağfurullah ve etûbü ileyh dersek hem tövbe etmiş oluyoruz, yani Allah'tan mağfiret dilemiş oluyoruz aynı zamanda. Bu düşünceyle sonuna bunu eklemişler arkadaşlar. Bu zikre çok çok dikkat edin. Ve yine kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah çok önemli. Bunu çokça söyleyin. Yani günde mümkünse bin defa çekin arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki bu kadar zikirleri nasıl yapacağız? Ee, belki Terzi Baba filmini izleyenler vardır aramızda. Onlar bilirler. Terzi Baba terzilik yaparken her dikişe bir zikir söylüyor. Yani sürekli bütün gün boyunca işini yaparken aynı zamanda Allah'ı zikretmiş oluyor. Filmini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçek hayatta da zaten öyleymiş. Yani yaptığımız işler bir yandan devam ederken bir yandan da kalbimizi ve dilimizi Allah'ın zikriyle meşgul edebiliriz. Bu şekilde zamandan da tasarruf etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ve yine çok çok önemli bir zikir var. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyu la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu zikirlerin adeta efendisi, yani çok çok büyük bir zikir. Hatta bunu çarşıya ve pazara çıktığınızda, yani kalabalık ortamlara girdiğinizde bu zikri söylerseniz o zaman bu zikrin e, sevabı daha da fazla bir şekilde size yansımış oluyor arkadaşlar. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir de diyebilirsiniz. Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir de diyebilirsiniz. Bu size kalmış arkadaşlar. Yani bu zikirleri her gün söylemeye çalışın. Bir de La ilahe illallahül melikül hakkul mübin zikrini de söyleyin arkadaşlar. Bu rızık için, yani rızık sıkıntısı çekmemek için çok çok etkili bir zikir. Bunu günde yüz defa söyleyin sabah namazından sonra. Bunlara dikkat edelim inşallah. Ve böylelikle Rabbim düzgün yaşadığımız takdirde de inşallah kalp gözü açılsın diye eğer çok istiyorsanız Rabbim sizlere de lütfeder. Ama benim tavsiyem tabii ki istememeniz. Çünkü kalp gözü açılan kişiler insanların göremediği birçok varlığı görmeye başlıyorlar. Bu yüzden uzak durmakta fayda var arkadaşlar. Yani biz kalp gözü açılsın diye Allah'ı zikretmeyelim. Allah'ın bizden razı olması için Allah Teala'yı zikredelim. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Instagram olan herkesi bekliyorum. Takip ederseniz sevinirim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.